<laughs> Adam kayak yapıyor ya. <laughs>
Açamaz mıyız abi? Taş bu ya.
Ayağına vurmadın değil mi?
Yo, ben ayağımı falan vurmadım abi ya.
Pense var mı abi?
İyi misin abi? İyisin.
Yok abi, bir şey yok.
Önder abi in in. Ya in motordan in. Aşağı in aşağı. <laughs> Adam kayak yapıyor ya. Hop.
Ben dedim şurayı vuracağım diyorum, yanımdaki diyor ki hiç vurma da ya buraya çıkamaz da demiyorlar. Bayağı kadar mesaimiz var lan dedim. O değil, şu.
Ora mı?
Orayı vurdum geç.
Ne oldu?
Lan inme lan. İnme lan oradan.
Ne lan, bir şey olmaz.
Lan inme çok dik.
Dikkat et. Ön frene basma.
Allah Allah. Midem bulandı la.
Kalırsak.
Hadi Tugay.
<laughs>
Ey yavrum adam geliyor. Amına koyayım ağzıma çamur girdi lan.
Oha bu ne lan?
Motor ıslah etti ha.
Benim.
Gelmeyin, gelmeyin. Gelin, çadırı. Gelmeyin. Tamam. Çok kayıyor ya.
He. Geç Önder abinin olduğu yerde. Hadi. Ya. Hop.
Allah'ım. Şuradan çıkayım bari.
<laughs> Abi ne yapıyorsunuz? Çıkacaksın, çıkacaksın. Burada dönmüyor, çıkacaksın.
Bana dön dedi.
Yapma. İyi. Buradan mı aşağıdan mıydı?
Buradan buradan sıkıntı yok.
Nasıl?
Biz merkeze gideceğiz, kaybolduk.
Yola çıkacaksanız buradan gidiyor.
Tamam.
Takip edin siz.
Tamam, teşekkürler.
Bu taraf İvrizi'ye gider, bura merkeze. İyi akşamlar.